Bana bir tane ayran yapsana. Bir de ayran içelim yanında. He. Şunu şöyle alayım. Bir tane ayran hazırla bakalım. Sen böyle şeytanın aklına gelmeyecek işler yapmışsın. Matkap nereden aklına geldi?
Abi amcalarım böyle birkaç kişi gelip seyrediyor.
Heh. İnşaat işi mi yapıyor amcan?
Yok.
Matkabı nereden buldun?
Baklava bizim küramızın şeyi ya.
Bu kivren mi senin?
Evet abi.
Değerli dostlar. <laughs> Anneler, babalar, ebeler, dedeler, kuşçular. Bugün değişik bir video yapacağız. Kuş, kuş pazarına geldim. Burada şimdi bir bahçe var ya benim. E, o bahçeye ördek almak, tavuk almak niyetim. E, ama bir taraftan da videolarda gördüğüm böyle değişik lezzetler var. Kebapçılar, tantuniciler falan var. Bir de onlarla tanışırız hem. Şöyle lokmalarında tadına bakarım diyorum. Hadi bakalım videoya geçelim. Değişik bir video olsun. Ustam. <clears throat> Ustam kolay gelsin. Ne yapıyorsun? İlaçlar mı hazırlıyorsun? Var mı burada güzel bir kebapçı şöyle he? Güzelliğe bak. Ey maşallah sana. Dostlar pazara geldik. Böyle büyük bir alan. Daha küçüktü. Ben önce bir, bir defa daha gelmiştim. Yerini değiştirmişler. Az ileriye taşımışlar böyle. Envai çeşit hayvan var bak. Ustam. Var mı şöyle güzel bir kebapçı ustam? Böyle ilginç bir, ilginç bir mekan. Tam Adana klasiği. Her şey doğal. Her şey organik.
Abi gel gel.
Pişt. Tavşan kaç lira?
He?
Kaç lira tavşan?
Daha yavruları bunlar yirmi beş veya otuz olur da.
yirmi beş.
He.
İyi bakayım, hayırlı satışlar.
Al dayı şu yirmi milyon olur.
Heh. yirmiye verir misin bana?
He. Benim
Vay be.
Var dayı.
Şöyle devam edelim. Burada hindiler var. Ey maşallah. Ey maşallah. Anne bu ördekler, kazlar ne kadar? Bunlar ne kadar? elli lira. Kuzular. Kolay gelsin.
Sağ olasın abim.
Tavuklar maşallah güzel.
Güzel abim.
Kaç lira diyorsun?
Abim kırk lira diyoruz tavuklar.
Şu abi anlıyor gibi. Abi ne yaptın sen biraz önce? Tavuğun neresine baktın bir göster hele.
Hiç anlamam ben.
Arkasında bir yere baktın sen, yumurtası var mı onun?
Yok, e, bakıyorum işte.
Bakıyorsun.
Ee, Ataks abim cinsleri.
Ne cinsi bunların? Ataksa böyle siyah, hafif böyle turuncu mu oluyor, kınalı oluyor.
Evet, sıra kına, kınalı oluyor abim. Evet.
Şöyle bir görebilir miyim?
Buyur abim.
Maşallah maşallah.
Şu şekilde.
Bunlar sana fazla geldi. Sende yetmiş tane tavuk var.
Evet, ben de yetmiş tane tavuktan yirmi tanesini elden çıkarmak istiyorum.
Şu bit için anlatsana bir, sen tecrübeyle yaşamışsın bunları.
Abim biti tavuk bit yapıyor.
Tavuk bit yapıyor. Heh.
Enigma veya can hiper ilaçlarımız, zirai ilaç.
Heh.
Onlardan e, haftada bir gün uygularsan toz halinde uygulayabilirsin, sulandırıp da uygulayabilirsin.
Serpiyor musun kümesin içerisine?
Toz halinde yaparsan forluklara e, serpersin.
Heh.
Heh.
Veya suya katarsın.
Heh.
Suyla da püskürtme yaparsınız. Haftada bir gün.
Sana bir zararı yok mu bunun veya canlıya?
Yok, zarar, zirai ilaç olduğu için hiçbir zararı yok. Tavuklara da zararı yok, bize de zararı yok.
He. Vallahi hayırlı satışlar olsun.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Maşallah canlı canlı hayvanlar güzel.
Evet. Canlı altı aylık pırıl pırıl mallar.
O altı ay sen buna kaç lira yem yedirdin ki kırk liraya satıyorsun?
Ya biz e, dışarıdan aldığımız için, yoksa o şekilde alırsak zarar ederiz yani.
Heh. Değil mi?
He, bu hazır geliyor böyle.
Allah bin bereket versin.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Giyiyorum böyle kuşu.
Yaş kaç?
elli beş.
Maşallah. Gençlere taş çıkartırsın. Ne veriyorsun böyle? Bunlar ne? Hayırdır? Tavuk mu?
Bunlar çandır bunlar. Bunlar Antep bunlar.
Hiç anlamam kuş.
Antep kuşu.
Hiç anlamam. Oo, çok güzel kuşlar var ama.
Daha bunlar nedir? Daha bunlar daha o et.
Bunlar senin olanlar mı hep?
Bu elini öper benim oğlum. Bunlar yeğenlerimiz.
Maşallah. Şu senin olan belli, sana benziyor.
Bu be yo, bu benim oğlum.
Bu?
Benim bu ha.
Bu mu? Şu sanki ortadaki gibi.
O yeğenim benim.
Yeğenin.
Aa bu bak cello lop lop.
Maşallah. Gençleri arkana almışsın, sen yaşlanman da.
Böyle gel baba bak gel böyle cello'yu çek gel böyle gel böyle.
Bak. Maşallah maşallah. Gel kuşları anlat bana gel. Gel, sen mi biliyorsun kuşları? Anlat bakayım şunları. Şu ne?
Bu, bu yerli.
Şu. Yerli kuş.
Yerli. Bak bu Şami.
Heh, şunlar ne?
Şami.
Şami mi?
He. Şami.
Şami. Şu mu?
Başı beyaz. Evet.
Şu siyah beyaz gibi olan mı?
Başı beyaz.
He, çok güzel ya.
Bak bu başı beyaz. Şami.
Oo, çok güzel. Kaç lira bunlar?
Bunlar şimdi bu bu yüz milyon, bu iki yüz.
Hı. yüz lira.
Ama bak onlar çiftler.
En pahalısı hangisi burada kuşların?
En pahalısı bu başı beyaz abi.
Başı beyaz.
Başı beyaz olan pahalı.
Başı beyaz.
Bak, en yakışıklınız kim biliyor musun?
Abi ben de
Şu.
Bu şu.
Niye? Kel kabak her zaman iyidir, kel kabak. Çok hurma, Allah'ına kurban. Ben de eskiden bak, ben de saçlarım bunun yüzünden böyle eskiden böyle kısa kestirirdim.
Abi burası
Senin saçın kel kalacak.
Halil abimizin kuşları.
Böyle kısa kestir.
Üç, dört. Bunlar ne fare bırakıyor,
Şimdi dayı benim bahçede yılan var, akrep de vardır muhtemelen.
ne yılan. Akrep var, burnunu sokup çıkarıyorlar.
Bu, bunlar temizliyor.
He he he, bir de bak.
Tertemiz ediyor şunlar.
Ha, bu, bunlar bir, bir de bak şunlar, bu Çinler var ya.
He.
Bunlar böyle boynu vurdu ya, anasını ağlatıyor.
<laughs> Şu kahverengiler mi?
Ha.
Bunlar yılan düşmanı mı?
Ha, ha bunlar ha.
Hey maşallah.
Bunlar yani bunlar fiyatı farklı, biri dişi biri erkektir ha.
Ne kadar bunların fiyatları?
Bunlar yüz yetmiş beş yüz elliye sayarım, biri erkek.
Şunu bana yüze mi vereceğim beyazları?
He.
Yüze. Yumurtlar mı bunlar?
Tabii ki yumurtlar. Ama bunlar abi bunlar seneden on altı on yedi yumurta veriyor. Bu seneden kırk tane yumurta veriyor.
Maşallah.
He.
Çin'den mi gelmiş bunlar?
He, bu Çin'dir.
Çok teşekkür ederim bu güzel bilgiler için. Hey maşallah. Maşallah. Çekemedim. Yakışıklılar, siz mi bakıyorsunuz bu keçilere, koyunlara? Nerenin malı bunlar? Nereden gelmiş?
Siz mi yetiştiriyorsunuz?
Konya'dan, evet abi, Konya'dan gelen var, Nevşehir'den gelen var.
Konya'dan mı aldınız? Maşallah. Kaç lira diyorsun keçilere?
Keçiler sana altı yüz milyon abi.
Kaç?
altı yüz.
altı yüz. Koyunlar?
Bunlar sana beş yüz elli olsun abi.
beş yüz elli olsun. Ne yediriyorsun böyle? Maydanoz attım biraz önce.
Ya abi şey saman yediriyorum.
Onlara bakıyorsun. Seviyor musun onları?
Evet abi saman yediriyorum.
Vay kuzum.
Arpa, arpa veriyorum. Tohum yemi veriyorum.
Hı hı.
Patates doğruyorum. Karpuz doğruyorum.
Aferin sana. Hadi hayırlı satışlar olsun. Yakışıklım benim. Hadi. Bak şurada bir kebapçı var. Kebap yiyelim beraber, sana size de söyleyeyim. Yer misin? Beraber yiyelim bak şurada. Lezzetli mi peki? Yedin mi daha önce orada? Serkan Usta'yı tanıyor musun? Tanıyorsun. Gel bak beraber yiyelim istersen. Bir dürüm yaptırayım göndereyim sana. Tamam, sen de yer misin? Ye oğlum.
Abi benim bir tane daha kaydettim aklıma da yap.
Ta iki tane yaptırıp size göndereyim, tamam mı kuzum benim, hadi. Mekan böyle ciciş. Hava da güzel. <clears throat> Kuş pazarının şöyle köşesinde böyle bir usta. Daha önce bir takipçim ille dedi. Pazara gidersen abi dedi, uğra dedi. Serkan ustamızın yanına uğrayalım. Serkan ustamız bizim aklımızı alsın delirtsin. Serkan ustam kolay gelsin.
Merhaba abi, hoş geldin.
Nasıl gidiyor?
Çok şükür abi, bundan ileri koymasın Allah. Bu ne?
Maşallah. Burada ilaçlar mı hazırlıyorsun böyle?
Abi iki üç parça ekmek kes.
Oh. Başka bir şey yok mu? Kuşbaşı kıyman.
Kuşbaşı kıyma getiririz de şu an kalmadı.
Bugün biraz cumartesi olduğu için olmadı.
Bugün kalmadı. Cumartesi olduğu için.
Ee, bana da o zaman bir tane ciğer at abi sen.
Fazla getirmiyor. Hemen abim.
Ee, bir de şurada iki tane genç çocuk var o koyunlara bakan. Onlara da söyleyeyim.
Evet.
İki tane de onlara yap.
Tamam.
Hı hı.
Abi bu da bırak, yanıma bırak onları.
Serkan Ustam, e, şimdi koyun ciğeri mi kullanırsın, dana ciğeri mi kullanırsın?
Buyur abim. Koyun.
Koyun kullanıyorsun. Ne kadar fiyatlar? Kaç şiş takarsın?
Bir kişilik altı şiş.
Heh, bir kişilik altı şiş. Kaç lira?
yirmi beş lira porsiyonu.
yirmi beş lira. Dürüm olursa?
Dürüm olsa isteğe göre yapıyoruz. Bütçelerine göre yirmi, on beş.
Hı hı.
Kimseye geri çevirmiyoruz.
on beş. Bir de sen şu yirmi liralıktan yap o gençlere de. üç tane.
Onları hallederim.
Tamam. Onları da yapalım.
Tamam.
Annemin ayrına gitsin. Onlar da yesin.
Siz de dürüm mü yiyeceksiniz?
Ben de dürüm yiyeceğim.
Tamam abi, o zaman hemen atla.
Nasıl oldu bu iş? Nasıl vesile oldu? Daha önce hep burada mıydın?
Devamlı ben kuş pazarındaydım.
Heh, kuş pazarındaydın hep.
Evet, devam.
Kend, sende de var mı kuşçuluk?
Yok.
Sen uğraşmıyorsun.
Sa sadece yemek. Aa, inşallah.
Benim böyle şu yağları boşa gitmesin Serkan Ustam. Şimdi bu Adana'da, Urfa'da, Antep'te böyle kebap yediğin zaman salatası hep taze taze gelir değil mi?
Evet.
Niye akşamdan yapıp koymuyorsun? Burada zaten satış değil mi?
Tadı kalmaz. Kokar.
Satış.
Sazı, sazı müşterinin tad, zevki olmaz.
Bir de sen burada müşterilerin biraz zorlu, hep esnaf. Öyle her şeyi beğenmezler. Değil mi? Taze taze isterler.
Esnaf, esnaf yemek yemez.
Heh. Genelde buraya gelen müşteriler mi yiyor?
Müşteriler.
Hmm. Özellikle şimdi buraya kuş pazarı olduğu için civar illerden de geliyorlar değil mi icabında?
Tabii canım.
Gelmişken de burada bir kebap yiyelim. Adana kebabı, ciğer yiyelim diye.
Genellikle kuş pazarına gelip ciğerimi yemeye geliyor Ceyhan'dan.
Hı.
Ceyhan'dan, Ceyhan'dan geliyorlar.
Ceyhan'dan da geliyorlar. Maşallah. Artık yılların müşterisi oldu onlar da. Değil mi?
Tabii canım arkadaşlar Mersin'den geliyorlar.
Değil mi? Bu bizim tablacı salatamız işte.
Evet tablacı salatası.
Her şeye yakışır bu. Getir annem getir. Ellerine sağlık. Bayan eli değerse bir iş daha lezzetli olur. Daha lezzetli olur. Sağ olasın annem. Ellerine sağlık. Heh, ciğerin yağını almadım ben, dikkat ettim. Kurur değil mi yağını aldığın zaman?
Tabii ya, yağsız olmaz.
Lezzetli olmaz. Heh. Bana böyle yarım ekmekli yaparsan.
Tamam abi hemen.
Serkan Ustam çok pişmesin.
Tamam. Ta tablacı salata abi.
Bunu artık çekelim. Şimdi biz e, son sona kalan dona kalır.
Evet maalesef sona kaldı.
E, bir gün inşallah şöyle gelin bize ateş et. Masayı yak böyle. Tamam mı Serkan Ustam? Bunu saymıyorum.
Abim gel gel herhalde saymıyor. Bu, bu,
Heh, bunu saymıyorum bak. Oo.
bu sayılmaz abi.
Heh. Yusuf Ustam. Şimdi bana bir tane ayran yapsana. Bir de ayran içelim yanında. Heh. Şunu şöyle alayım. Bir tane ayran hazırla bakalım. Sen böyle şeytanın aklına gelmeyecek işler yapmışsın. Matkap nereden aklına geldi?
Abi amcalarım böyle birkaç kişi gelip söyledi.
Heh. İnşaat işi mi yapıyor amcan?
Yok.
Matkabı nereden buldun?
Baklava bizim küramızın şeyi ya.
Bu kivren mi sen?
Evet abi.
Allah'ına kurban kivreye bak. İsmin ne senin?
Halil.
Halil.
Evet.
Yakışıklı Halil. Çok teşekkür ederim. Eline sağlık. Şimdi kamerada Halil kardeşim var bugün. Bizim yeme ustası işi vardı, gelemedi. Halil'im sana da söyleyeceğim tamam mı dürümden?
Evet.
Beraber yeriz. Biraz sonra da bir tane yeriz.
Yok abi sağ ol.
Yemeyeceksin mi? Kuzum ye ye. Hmm. Halil'im bak ciğeri yersen kafan çalışır.
Evet.
Gidip hamburger falan yemeyeceksin tamam mı?
Abi bizim biz yedik daha öncesinden yedik. Kafamız ilk yemeden önce kafamız çalışmıyordu ama yedik kafamız çalışıyor.
Adamsın. Halil, adama ihtiyacın var mı? İş, işe ihtiyacın var mı?
Yok abi.
Gel beraber çalışacaksan sen benim kameraman ol. Tamam mı?
Tamam abi olur.
Hmm. Kaça gidiyorsun?
Dört.
Dörde. Oo, dörde geçtin mi?
Evet abi.
Bitirdin mi?
Bitirdim.
Maşallah. Ortaokula gidiyorsun yani. Sen böyle Halil'ciğim limon sıkar mısın? Yerken.
Sıkarız abi.
Bak. Bu bunun ilacı.
Vallahi.
Zehrini alır bunun. Limonu esirgeme tamam.
Abi.
Hmm.
Abi yavaş ya.
Ama çok güzel, dayanamıyorum. Bir de bak böyle yaklaş şuraya. Bak. Görüyor musun?
Hmm.
Az ekmekli yiyeceğim. Tadına varacağım.
Ayranımız güzel mi abim?
Çok güzel vallahi ayranı. Çok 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 güzel. Şimdi dostlar, burası Adana Karataş yolu üzerinde aslında pazar günleri açık olan bir kuş pazarı değil mi?
Evet.
Ama pandemiden dolayı Adana'da sokağa çıkma yasağı, yasağı olduğundan dolayı cumartesileri açık şu anda. Gelirlerse burada pazar günleri normalde bulabilirler değil mi burayı?
Evet.
Sende kuş var mı?
Ben de dolu abi.
Hmm, tamam. Şöyle.
Kebabımız güzel, güzel mi abim?
Çok iyi. Halil'im memleket nere?
Urfa abi.
Urfalısın. Bak gel. Gel. Gel bak. Böyle bunun ilacı bu. Biraz da içine şöyle bak. Maydanoz tepeceksin. Al böyle kız arkadaşına götür. Al, al böyle kız arkadaşına götür. Küsmez sana daha. Hmm. Bambaşka oldu ya. Ayran da bitti. Vallahi ilaçmış ya.
Afiyet olsun abi.
Halil'im bak bunu yerken şuradan bizi tarasalar düşer miyiz?
He?
Bunu yerken şurada ateş etseler yıka, yıkılır mısın?
E. Yo.
Bu bitmeden düşmeyiz değil mi? Bak.
Çünkü o...
Bak gel.
Baba baba. Yağa bakın abi.
Gördün mü? Böyle akacak. Ay kuzum. Hadi bakayım dostlar. Şifayla kalın. Bu zevklerden de mahrum kalmayın. Anneciğim, anneler, teyzeler elinize sağlık. Serkan Ustam.
Afiyet olsun abi.
Aklımızı aldın, bizi delirttin. Buradan Adana'ya doğru koşarız artık.
Afiyet olsun abi.
Evet. Bir daha bunu saymıyorum ama bana böyle geleceğim.
Sana bir masa.
Masayı yak. Ateş et her taraf. Boş yer kalmasın, tamam?
Sana masa söz.
Tamam kardeşim benim. Elinize kolunuza sağlık. Hadi hayırlı işler olsun.
Sağ olasın.
Dostlar, dostlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, biraz değişik bir video oldu. Şöyle, <laughs> apoşum yoktu yanımda, Niyazim yoktu. Kameraman olmayınca e, biraz zorsundum açıkçası.
Ee, umarım faydalı bilgiler izlemişsinizdir. Güzel bir ciğer yedim bu arada. Ciğerin hakkını vermişti. Sona kaldık ama ustamızın dediği gibi dona kalmadık neyse ki. Ciğer güzeldi. Halil de çok değerliydi, o kameraman kardeşim. Dedim ki Halil dedim sana dedim <laughs> yüz lira verip dedim gel beraber çekim yapalım dedim. Ne dedi biliyor musunuz? Abi dedi ben dedi ayran satıyorum bırakamam orayı dedi. Çok değerli insanlar. Bu Urfalılar çok fena. Dostlar böyle videolar gelecek arada, değişik videolar. Ee, inşallah çok farklı projeler var aklımda. Güzel şeyler olacak. Kendinize iyi davranın. Görüşmek üzere.